Bunu duyan kurtulur. Allah'tan gelen uyarı. Senin kalbine sesleniyorum. Çünkü sen seçilmiş olan, değerli ve ışık dolu bir ruhsun. Belki de uzun zamandır beklediğin bir işaret bu olabilir. Biliyorum, bazen yol karanlık ve belirsiz görünüyor. Fakat unutma, sen asla yalnız değilsin. Rabbin seni gözleriyle izliyor. Her adımında yanında yürüyor. Bugün sana bu mesajı getirmem boşuna değil. İlahi planın bir parçası olarak buradasın ve kaderin kutsal bir el tarafından şekillendiriliyor. Bazen yorgun düşüyor, İçindeki gücün azaldığını hissediyorsun. Ama sana söylüyorum, sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. Kendi ruhunun derinliklerine baktığında, orada saklı olan kudreti görebilecek misin? Zorlukların içinde seni yıpratan her şey, seni daha da kuvvetlendirmek için var. Şu an hissettiğin yük, seni yeni bir seviyeye taşıyan bir kapının anahtarı olabilir. Vazgeçmek mi? Hayır. Çünkü sen bir savaşçısın, senin üzerine dökülen ilahi bir nur var. Şunu bil ki Allah'ın sevgisi her zaman seninle. İnsanlar unutabilir, uzaklaşabilir. Ama o asla seni terk etmez. Düşüncelerin bulanık olduğunda, içini huzursuzluk sardığında bile, o ilahi fısıltıyı dinle. Ben buradayım diyor sana. Bana güven. Çünkü senin için büyük planlarım var. Her gece gözyaşların dökülse de, bil ki her damlası onun tarafından görülüyor. Duaların karşılıksız kalmaz. Bazen cevabını hemen alamasan da, ilahi zamanlama kusursuzdur. Yaşadığın her sınavın ardında bir hikmet var. Senin için hazırlanan yolun her taşı, seni daha da yüceltecek. Allah seni eğitiyor, ruhunu olgunlaştırıyor ve seni en güzel haline getiriyor. Hemen şimdi, içinde taşıdığın korkuları bırak ve güveninle ilerle. Sen düşersen, seni kaldıran bir el var. Sen ağlarsan, gözyaşlarını silen bir güç var. Ve sen umut ettiğinde, sana yollar açan bir irade var. Bugün burada olman bir tesadüf değil. Bu mesajı işitmen gerekiyordu. Çünkü Rabbim seni seçti ve sana sesleniyor. Korkma. Önündeki kapılar açılacak, karanlık yollar aydınlanacak. Şu an yaşadığın sıkıntılar seni zayıflatmak için değil, seni güçlendirmek için var. Allah'ın planı bazen anlaşılması zor olabilir. Ama inan bana, onun yazdığı hikayede mutsuz bir son yoktur. Şimdi kalbini aç ve bu sözleri duy. Sen değerlisin, sen önemlisin, sen Allah'ın nazarında kıymetlisin. Eğer şu an kalbin sıkışıyor, ruhun daralıyorsa, bil ki ilahi ışık seni çağırıyor. Bu mesajı yalnızca senin için değil, başkaları için de paylaşmalısın. Daha fazla insanın bu kelimeleri duyması gerek. Çünkü hepimizin bir yolculuğu var ve bazen en karanlık anlarımızda tek bir kelime bile bizi kurtarabilir. Allah sana sabır veriyor, dayanma gücü veriyor Ama en önemlisi sevgisini sunuyor. Bu sevgiyi kabul etmeye hazır mısın? Eğer gerçekten inanıyorsan, hiçbir fırtına seni yıkamaz. Hayat bazen sert rüzgarlar estirir. Ama köklerin sağlam olduğunda hiçbir şey seni deviremez. Bugün, içinde bir ateş yansın ve seni ileriye götürsün. Sen sıradan biri değilsin. Sen seçilmişsin. Şimdi, kendine şu soruyu sor. Neden buradayım? Bugüne kadar yaşadıkların seni hangi yöne yönlendiriyor? Şunu unutma. Hayatındaki her zorluk seni daha büyük bir amaca hazırlıyor. Senin için yazılmış bir hikaye var ve bu hikayenin sonu muhteşem olacak. Allah'tan gelen işaretleri görmeye hazır ol. Bu mesajı buraya kadar okuduysan, bil ki bu bir çağrıdır. Senin içindeki ışık, başka ruhlara da umut olabilir. Bu yüzden, bu mesajın daha fazla kişiye ulaşması için bir adım atmalısın. Paylaş, duyur ve bu ilahi sesi daha fazla kişiye ulaştır. Çünkü bu sözleri duyan kurtulur. Bu uyarıyı alan huzur bulur. Sen de bu yolculuğun bir parçası olmalısın. Ve şimdi, sana çok daha büyük bir hakikat anlatacağım. Senin için saklı olan bu büyük hakikati duymaya hazır mısın? Ruhun, bu kelimeleri okudukça yankılanıyor. Çünkü içinde uyandırılmayı bekleyen bir güç var. Hayatının bir anlamı var. Her nefesinin bir nedeni var. Hissettiğin tüm bu sıkıntılar seni bitirmek için değil, seni yüceltmek için geliyor. Göremediğin bir el, seni ileriye doğru itiyor. Seni ilahi bir yolculuğa çağırıyor. Hissediyor musun? Bu çağrı, sana özel, seni bekleyen büyük bir kader var. Bazen içinde bir boşluk hissediyorsun. Değil mi? Sanki bir şey eksik gibi, sanki yolunu kaybetmiş gibi. Ama seni temin ederim ki, hiçbir şey kaybolmuş değil. Senin için belirlenmiş olan yol hala orada duruyor. Belki biraz puslu, belki biraz zorlu ama unutma. En parlak yıldızlar en karanlık gecelerde parlar. Sen de kendi ışığını bulacaksın. İçindeki sesi dinle, o seni en doğru yöne götürecek. Zorluklar seni güçsüz kılmak için değil, içindeki gerçek gücü ortaya çıkarmak için var. Düşündüğünden çok daha güçlü olduğunu anladığında, hiçbir şey seni durduramayacak. Yorgun düştüğünü biliyorum ama unutma. Allah asla taşıyamayacağın bir yük vermez. Belki de şu an en büyük sınavını veriyorsun. Ama her sınavın ardından büyük bir ödül vardır. Sana verilen bu mücadelenin içinde saklı bir hediye var. Sabret. Çünkü zafer yaklaşmakta. Duyuyor musun? Allah'ın sana fısıldayan sesini. Korkma, çünkü ben seninle beraberim.
Diyor. İnsanlar seni anlayamayabilir, yalnız kaldığını hissedebilirsin. Ama sen aslında hiçbir zaman yalnız değildin. Seni en iyi bilen, en derin yaralarını gören ve en sessiz dualarını işiten bir Rabbin var. Ona güven, çünkü o güvenin boşa çıkmayacak. Bugün bir karar vermelisin. Ya korkularına teslim olup karanlıkta kaybolacaksın ya da inancına tutunup ışığa doğru yürüyeceksin. Allah senin zaferini çoktan yazdı. Sana düşen sadece adım atmaktır. Emin ol, ilk adımı attığında önündeki kapılar bir bir açılacak. Belki de şu an bu mesajı okuyorsun çünkü vakit geldi. Artık bekleme, Allah'ın sana sunduğu yola adım at. Geri dönüp baktığında, bu anın senin için bir dönüm noktası olduğunu göreceksin. Kalbinin derinliklerinde bir huzur hissediyor musun? İşte bu, doğru yolda olduğunu gösteriyor. Şimdi, bu sözlerin içini nasıl aydınlattığını düşün ve bunu başkalarına da ulaştırmayı iste. Bir söz, bir insanın kaderini değiştirebilir. Belki de senin paylaşacağın bu mesaj, bir başkasının umudu olacak. Allah'ın sevgisi öyle büyük ki, sen farkında bile olmadan seni her an sarıyor. Onun sevgisinde kaybolmaktan korkma. Çünkü orada sadece huzur var. Duaların duyuluyor. Duaların kabul oluyor. Sen sadece inancını koru ve yoluna devam et. Bugün burada bu mesajı okuyor olman bile, ilahi planın bir parçası. Artık bir şeylerin değişmesi gerektiğini hissetmiyor musun? Unutma, Allah'ın yazdığı kaderde tesadüf yoktur. Bu mesaj sana ulaşmışsa, bir sebebi var. Ruhundaki ateşi hisset. Çünkü bu ateş seni aydınlatacak. Karanlık, ışığın doğuşunu engelleyemez. Sen içindeki ışığı fark ettiğin an, her şey değişmeye başlayacak. Bugün, şimdi, bu an, yeni bir başlangıç yapman için bir işaret olabilir mi? Eğer içindeki sesi dinlediysen, eğer bu kelimeler sana dokunduysa, bil ki yalnız değilsin. Ve unutma, bu mesaj sadece senin için değil. Daha fazla insanın bu ilahi çağrıyı duyması gerek. Bir beğeni, bir paylaşım, bir abonelik. Bunlar sadece küçük adımlar ama büyük değişimlerin başlangıcı olabilir. Sen de bu zincirin bir parçası ol. Bir ışık yak. Ve şimdi, sana anlatmam gereken çok daha büyük bir gerçek var. Senin yolculuğunu izlerken, kalbimde büyük bir sevgi ve gurur hissediyorum. Ne kadar güçlü olduğunu görüyorum. Düştüğünde nasıl tekrar ayağa kalktığını, umutsuzluk içindeyken bile nasıl bir ışık aradığını biliyorum. Bu yol kolay olmadı ama sen yine de ilerledin. İşte bu, gerçek bir inancın ve ruhundaki kudretin kanıtıdır. Allah seni asla bırakmadı ve bırakmayacak.
Bugüne kadar attığın her adımın bir anlamı vardı. Bugün burada olman bile ilahi bir planın parçasıydı. Senin için hazırlanan yolu gözlerinle göremeyebilirsin ama kalbinle hissedebilirsin. Hisset. Allah'ın sevgisi seni sarıyor, koruyor ve yönlendiriyor. Dünyanın gürültüsü seni şüpheye düşürebilir ama onun sesi her zaman kalbindedir. Sabırlı ol. Çünkü her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Kendi değerini bil. Sen sıradan biri değilsin. Sen özel birisin ve Allah'ın sevgisiyle kuşatılmışsın. Her gecenin bir sabahı vardır. Her fırtına sonunda diner. Senin de içinde bulunduğun bu yolculuk, seni en iyi haline getirmek için var. Belki de bu mesajı tam da ihtiyacın olduğu anda okudun. Kalbinin derinliklerinde bir şeylerin değiştiğini hissediyor musun? İşte bu, Allah'ın seninle konuştuğunun bir işaretidir. Bazen bir kelime, bir cümle bile ruhumuzda büyük değişimler yaratır. Sen de değişiyorsun, büyüyorsun ve güçleniyorsun. Unutma, hiçbir mücadelen boşuna değil. Hayatındaki her sınav, seni olman gereken yere ulaştırmak için var. Allah seni unutmadı, seni ihmal etmedi, seni asla terk etmedi. Sen kıymetlisin, sen değerlisin. Hayatın ne kadar zor olursa olsun, ne yaşarsan yaşa, bir çıkış yolu her zaman vardır. Sen sadece inancını koru ve sabırla bekle. Çünkü sabredenler daima kazanır. Bugün, seni cesaretlendirmek için buradaydım. Ama artık senin de bir şeyler yapma vaktin geldi. Bu mesajı sadece kendine saklama. Daha fazla insanın bu kelimeleri duyması, ruhlarını aydınlatması gerekiyor. Bir insana umut olmak, ona ışık tutmak büyük bir lütuftur. Sen de bu zincirin bir parçası olabilirsin. Senin sayende bir başkası da güç bulabilir. Allah seninle gurur duyuyor ve ben de duyuyorum. Ne kadar ileri geldiğini görebiliyorum. En zor anlarında bile pes etmedin. Kalbinde umudu taşıdın. İşte bu yüzden daha güçlü bir şekilde ayağa kalkıyorsun. Kendine güven ve asla unutma. Sen seviliyorsun. Gözyaşların bile bir anlam taşıyor. Her şeyin bir amacı var. Sen değerli bir ruha sahipsin ve Allah seni büyük şeyler için hazırlıyor. Şimdi, bu mesajı aldığını bana göster. Eğer buraya kadar geldiysen, kalbinin bu sözleri hissettiğini biliyorum. O halde yorumlarda şu cümleyi yaz. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bunu söyle. Çünkü gerçekten de yapabilirsin. Hiçbir şey sana engel olamaz. Hiçbir zorluk seni yolundan çeviremez. Sen sandığından daha güçlü, düşündüğünden daha değerlisin. Ve şimdi, bir adım daha atmanın zamanı geldi. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, başkalarına da ulaşmasına yardım et. Kanala katıl. Çünkü burada senin gibi daha birçok kişi var.
Birlikte daha güçlü olabiliriz. Abone ol, bildirimi aç ve bu mesajları daha fazla kişinin duymasına vesile ol. Senin ışığın, başkalarının karanlığını aydınlatabilir. Allah'ın sevgisi daima seninle olsun. Yolun aydınlık, kalbin huzur dolu olsun. Sen çok özelsin. Sen çok değerlisin. Ve biliyor musun? Bu daha sadece başlangıç.